Merhabalar arkadaşlar, biz sizlerle birlikte yeni bir korku oyunu oynuyoruz. Korkunun ikinci bölümü falan da var galiba. Bakın burada versiyonu falan var. Evet, büyük ihtimal yeni bölüm. Burada aa dur. Bölüm 3 falan var galiba. Bayağı bir bölüm var galiba. Aa. Bayağı bir bölüm var galiba arkadaşlar. Oyunu bilmiyorum. Galiba peynir toplayacakmışız gibi. Şunlardan gördüm. Bakalım. Kaçmak için 9 peynir bu. He. Tamam.
Cheese, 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 cheese.
9 tane peynir. Ve bizi galiba bir tane şey kovalayacak. Fare. Oluyor. Aa! Geliyor. Aa, peynir. Aha, ilk peynirim. He, 9'u buradan topladıktan sonra buraya geleceğiz galiba. Tamam. Aa, bir tane daha. Alabilir miyim? Ha. 9'da 2. Fena değil. Oyun söylüyor bana. Buradan gidersek. Aa, bir tane daha. 3'te 9. Aa, anahtar. Buradan çıkıyoruz. Dümdüz gidersek ne olur? Gri anahtar ve bura boşluk. Nasıl yani? Yeşil anahtar verdi mi bir tane daha? Mavi anahtarı bulmam gerek. Tamam. 5 tanecik kaldı. Oh! Sen benden daha mı hızlısın? Oh! Takılmışım. Takılmışım. Hehe. Ağlama. Be. Burada nereye geliyor? Aa, yeşil.
Nereye gideceğiz? Oo. 2483. 2483. 4 ikinci mi? Arkadaşlar, gram hiçbir yerden bakmadım gerçekten. Gerçekten gram hiçbir yerden bakmadım. Salladım öylesine. Ve tuttu. Ben niye bu kadar yavaş gidiyorum ve nereye gidiyorum? Aa, buradan çıkayım mı? Çıkarsam ne olur burada? Evet, hiçbir şey olmadı. Tamam, her neyse. Aa! Kırmızı anahtarı ben nerede görmüştüm? Bir yerde gördüğüme çok eminim. Aa! Mavi anahtar. Tahta parçası mı bulmamız gerekiyor? Aa! Şansıma bak ya. Aa! Tahta parçası. Dur bakayım, belki burada peynir de vardır. Aa! Arkadaşlar bu arada hiçbir yerden bakmıyorum ha. Nerede? <gasps> Hayır. Hayır. Onca şey buldum, bu tahtayı bulmak için neler yaptım, yapma bunu bana. Oh my. Ya tahta gitmiş ya. 7 tane buldum bu arada. Aa, yaptım. Alabilir miyiz? Koş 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 koş. Bura nereye gidiyor?
Ne oluyor? Koş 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 koş. Evet, ben bu tahtayı nereye koyacağım? İki tanecik peynir kalmış bu arada. Birinci bölümü bitiriyoruz. Bu tahtayı acaba buraya mı koyacağım ki? Şuraya. Ha dur bakayım, şu yeşilleri yeniden açıp yeniden buradan gidersem. Lütfen beni yeniden aynı yere koy. Evet. O zaman buradan çıkış yaptığımda beni burada doğurmamıştır ama tamam, bunu da yaparız. Oo, peynir. Peynir var, çabuk yap bunu. Son bir tanecik peynirim kalıyor. Aga bu ne biçim bir parkur? İnsanı sinir hastası eder. Çok zorlu. Aa, yaptım. Heh. Sadece bir tane kaldı. Lütfen beni oraya koy. Evet. Evet. Al bakalım. Teşekkürler. Ama bu anahtar kaybolursa böyle bir sinirlenirim ki. Şimdi bu anahtarı nereye koyuyorum? Onu bilmiyorum işte. Asla ölmemem gerek bu arada. Buraya falan değil, değil mi? Acaba şu kabloyu... He. Dur şimdi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ama yapmaya çalışacağım. Şimdi buradan dümdüz gittiğimde mi çıkıyordu karşıma?
Hadi. Evet, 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 evet. Şurada yeşil anahtar, evet. Doğru. Şimdi mavi anahtar alalım artık. Hemen bir şekilde, hızlı bir şekilde gidip burayı açıp aha! Ne? Koş, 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 koş. Kabloyu mu takip etmem gerek? Shut the hell. Çekil. Önümden küçük pislik. Ne?
Cheese.
Aldım ki ben onu. O zaman çıkışa gitmem gerek. Evet. Oyunu bitirdim. Nasıl yani? İkinci, üçüncü bölümleri yok mu bunun? Şimdilik kaçabildim. Evet arkadaşlar. Devamını da bir sonraki bölümünde getiririz. Görüşürüz ve bay bay.